Çıkıp <senin tık> da hayran beni <tık> ben <tık> hayran. Aytool çünkü hayran beni, sen beni hayran. Yeni mani elini kullanmadan alıyor, eskisi alıyor. Biri de arıyor, geride sarıyor. Bakarlar, momi hayatı yaşıyor. Wow resmi mi baraj, seks o kadar iki unutuyor. Dedi bu momi İtalyan kesin ismi Luigi ya da Mario. Ey çıkıp da hayran ben sana hayran, çıkıp da hayran ben sana hayran. Çık

sana çok değişmişsin dedi bankamda bir milyon varken değişeceğim tabi kadınlar ve partiler olmasaydı şu an milyonu da geçerdi laf söylerler bir şey yapmadan üstümde cip bench sarışın dedi benim gecikti gidelim no problem Baby erkekse ismi kevin Çık köfte ayran yanında şalgam Memlekette lakabım Tarkan iki çanta girdim banka Bu kadar nakit ne yapıcı banka Arabic Arabic İtalyanlar, Yanlar jolili kız fileli Yaz bikini kefo canik Au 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 Bak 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 Para para istiyorum sigara fişekliyorum Rehan'dan İstanbul'a arabaya biniyorum Arabadan iniyorum manitayı kesiyorum Yunusları görünce yolumu çeviriyorum Bom bom bombastik Kefo baba fantastik Bu rap Beyler 30 dike Vanda nara otursun. s*** Çıkıp ayran, ben sana hayran Çıkıp da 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 hayran Çi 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 köfte ayran favela todo keran Comer çi köfte ayran Çi çi köfte ayran. Ayran. Çi, ayran Çi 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 köfte Çi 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 çi